Ne kadar da ilginç bir kabak. Nusret neden getirdi acaba bunu?
Merhaba arkadaşlar.
Nusret, bu kutuda ne var böyle? Ve neden pelerinle dolaşıyorsun?
Yakında Cadılar Bayramı Pepee. Cadılar Bayramı'nı eğlenceli geçirebilmemiz için kostümler ve farklı farklı süslemeler getirdim. Her şey süper gözüküyor. Şimdi bakalım başka nasıl süslemelerimiz var. Bu süslememizi de asalım. Süper Bebe. Şimdi bakalım kutumuzda başka neler var. Vay canına. Ne kadar da ürkütücü bir şapka. Hem de örümcekli.
Şahane bir şapka. Ben de istiyorum şapkadan, ben de istiyorum.
Hadi o zaman sizler için de bir şeyler bakalım. Bakalım sizler için kutuda neler varmış. Pepee, baksana senin için ne buldum. Haydi Pepee, şimdi şapkanı deneyelim.
<laughs> Bu şapka benim çok hoşuma gitti.
Bebe, sakın merak etme. Şimdi senin için de bir şeyler bulacağız. Pepee, baksana senin için ne bulduk. Kabaklı bir taç. Hadi hemen deneyelim. Bakalım başka neler var. Bebe, baksana. Etek hem de siyah. Bebe, sanırım küçük bir cadı olacaksın.
<laughs> Bebe, ne kadar da güzel bir kostümün var.
Pepee, sana bir de pelerin var.
Yaşasın! Bu pelerin aynı seninkisi gibi. Çok güzel.
Evet, karnaval kostümlerimiz hazır. Bakalım kutuda başka neler kaldı. Vay canına. Bunlar şekerleme toplayacağımız kovalar olmalı. Bu karnavalın asıl amacı ürkütücü kıyafetler giyip şekerleme istemek.
Nusret, kovaları anladım. Peki bu kabak neden?
Evet arkadaşlar. Bu kabak Jack'in lambası. Jack'in lambası kötü enerjiyi insanlardan uzaklaştırıyor.
Ha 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 ha. Kovalarımız hazır olduğuna göre şekerlemeleri toplamaya gidelim mi? Herkes hazır mı? Haydi gidelim.
Hey, haydi bu eve gidip soralım. Şekerlemeler bu evde olmalı. Oh. Peki ne soracaktım? Nasıl sorulur ki bilmiyorum.
Bebe, şekerlemeler veya şekerlemeler diye sor.
Aa, kesinlikle. Merhaba. Şekerlemeler veya şekerlemeler. Ha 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 ha. Merhaba. Bana şekerleme vermekten başka çare bırakmadın genç adam.
Aha, o zaman bize de şekerleme veya şekerlemeler.
Ne kadar da ürkütücü. Demek ki size de şekerleme vermem gerekiyor.
Teşekkürler. Haydi Pepee, devam edelim.
Nusret, sanırım ileride bir fener görüyorum.
Evet, evet, kesinlikle. Bebe, Pepee, bu kapıyı çalmayı deneyelim.
Ne kadar da ürkütücü iskeletler. Merhabalar. Şekerlemeler veya şekerlemeler bayım. Oho, ne kadar da çok şekerleme. Teşekkür ederim.
Süper Pepee, devam edelim. Vay canına, ne kadar da çok yarasa var. Şekerlemeler veya şekerlemeler bayım.
Süper arkadaşlar. Bizim artık bir sürü şekerlemelerimiz var. O yüzden artık evimize gidebiliriz. Haydi hep beraber ne kadar şekerleme topladığımıza bakalım.
Vay canına! Ne kadar da çok şekerleme. Ama benim en sevdiğim elmalı olan. <laughs>
Bebe, peki sen hangi şekerlemeyi seversin? Kinder sürpriz mi istiyorsun? Al bakalım. Yaşasın! Bir sürü şekerlemeler ve herkes mutlu. Ben de portakallıyı seçiyorum. Peki ya sen Cadılar Bayramı'na nasıl hazırlanıyorsun? Bunu yoruma yaz. Güle güle. Güle güle.